Balıkesir'de her yerde tarım gerçekten hani çiftçilik bitti.
Ve umuyorum ki ferdin eğitiminin çok önemli olduğu kanaatinin de güçlenmesini isterim. Bu manada neler yapılmalıdır?
Hal hatır sormaya bir ihtiyacı var mı diye kapılarına gittiğim zaman ama biz üye olamayız diyorlar bana. Ben sizi üye yapmak için gelmedim. Ama biz bugüne kadar e, yani üye şartı olmadan hiç yardım alamadık diyorlar bana. Bu benim canımı çok acıtıyor.
İttifaktan bahsediyoruz, geçiş süreçlerinden bahsediyoruz. Gündeme geldikten sonra muhakkak bir birliktelik var. Bu birlikteliğin sonucunda neler olacak?
İktidara geldiğinizde ülkeyi düzeltmek için dediniz ki ekonomi, ekonomi, ekonomi. Peki ekonomide ilk adımlarınız ne olacak?
Bir toplumun maddi manevi eğitimi çok çok önemli. Yani akademik eğitimin yanında eğer siz bir bireye, bir evlada, bir insana, bir çocuğa sadece akademik eğitim verip efendim işte matematik öğreneceksin, sosyal öğreneceksin, Türkçe öğreneceksin deyip de öbür taraftan asıl insani manada meziyetlerini geliştirmezseniz o insan yarım insan olur. Onun için biz eğitim dediğimizde eğitimin tek kanatlı kuş olmadığını, evet akademik birikimle birlikte her çocuğa mutlaka ahlaki ve manevi değerleri çerçevesinde eğitim verilmesi de gerektiğinin altını çiziyoruz. Biz Saadet Partisi olarak yine öyle bir şeye, geleneğe sahibiz ki aslına bakarsanız bu toplumun mayasıyız. Şimdi Allah'a hamdolsun herkesle masaya oturup, herkesle konuşup, herkesle anlaşabilip, herkesle bu vatanın menfaatine olan şeylerin planını, programını, organizasyonunu yapacak bir siyasi kültüre sahibiz, siyasi birikime sahibiz. Bir kere önce meseleyi kabul edeceksiniz. Bu vatanda yaşayan insanların ekonomik sıkıntıları var. Bu ekonomik sıkıntıları önce bir kabul edeceğiz. Ayağa kalkmak için her tür malzeme var. İnsan gücü var, e, yeraltı yerüstü zenginlikleri var, denizi var, mevsimi var. Biz tek yapacağımız iş sevgili kardeşlerim, bunları üretime çevirmek. Allah'ın izniyle yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünyayı hep birlikte inşa edeceğiz. Hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum.